Bir gün kalabalık bir meydanda insanlar toplanmıştı. Her biri süslü kıyafetler içinde dünyalıklarıyla övünüyordu. Tam o sırada yırtık elbiseli bir adam sessizce oradan geçti. Kimse ona bakmadı. Kimse selam vermedi. Sanki o görünmeyen bir yabancıydı ama onu bir kişi fark etti. Hazreti İsa. Videonun sonunda duyacaklarınıza çok şaşıracaksınız. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Dualarımız katlanarak çoğalsın. Gözleriyle o adama baktı, kalbiyle onun içini gördü. İsa dedi ki, İçinizde en zengin olan kimdir biliyor musunuz? Herkes şaşırdı. Bu yırtık elbiseli adam dedi. Kalabalık alay etti. O mu zengin? Üzerinde giyecek bir şey bile yok. Hazreti İsa tebessüm etti. O, kalbinde öyle bir iman taşıyor ki sizden 1000 kat daha zengin. Sonra o adamın yanına yaklaştı. Elini omzuna koydu. Sen sabrın elbisesini, imanın süsünü giymişsin dedi. O an gökyüzünden bir nur indi ve herkesin gözleri önünde o adam bir meleğe dönüştü. Hazreti İsa o anda halka döndü ve dedi ki, görüyor musunuz? Allah kalplere bakar, elbiseye değil imana değer verir ve orada bulunan herkes utançla başını öne eğdi. Çünkü anladılar ki yırtık bir elbise melek kanatlarını gizleyebiliyormuş. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.